Hi guys, Luna ile ilgili, yani eski Luna ile ilgili, eski Luna yeni LUNC, yani LUNC diyelim biz buna. Eski Luna ile ilgili yorum yapmamı istiyorsunuz. Hay hay, ama yorum yaptığım zaman da linç girişiminde bulunuyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki e, ya niye bizim moralimizi bozuyorsun? Arkadaşlar benim amacım burada moral bozmak değil. Ben burada sizlere doğruları aktarıyorum. Ben gerçekleri görüyorum. Ben kendimi kandırmıyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Ne dedim? Hala da bakın on senede geçse benim Luna'ya bakış açım değişmeyecek. Neden? Hemen anlatayım sizlere. Luna biliyorsunuz ki e, batmadı veya düşmedi. Dolandırdı. Siz ne kadar bunu idrak edemeseniz bile bunu kendi, yani idrak nedir? Bunu kendinize anlatamamak, bunu kabullenememek. Eğer kabullenirseniz hayat sizin için daha kolay olacak. Her zaman söylüyorum. Hatta YouTube'da e, Engin Civanoğlu Luna diye aratın. Arama motorunda tüm Luna videolarımı izleyin. Genelde şu cümleyi kullandım. Luna sıfır, yani eski Luna sıfır nokta üç sıfır on beş dolarla sıfır nokta üç sıfır elli beş veya altmış sent arasında bir gelgit yaşayacak. Bir sıfır dahi atmayacak arkadaşlar. Şimdi ha atabilir. En kötü bir sıfır atar ama geri geri atar tekrar. Buradaki amaç sizin cebinizdeki parayı daha fazla sömürmek. Şimdi e, şöyle bir durum var. E, ya ben üzülüyorum bunlar adına. Ya işte görürsün bak önümüzdeki haftalarda coin yakımı gerçekleştirecek. Binance öyle coin yakacak. O öyle coin yakacak. Arz azalacak. Arkadaşlar yakmıyorlar. Aksine piyasaya Luna sürüyorlar. Şu anda e, Luna'nın arzına bakmadım. Herhalde yedi milyar olması lazım. yedi milyar, altı milyar mı, yedi milyar mı? Yanlışım varsa da siz düzeltin. Çünkü Luna ile ilgilenmiyorum. O yüzden arzının da ne olduğunu pek bilmiyorum. Ama Luna'nın akıbetini biliyorum. Ee, Luna arzını, hani eski Luna arzını yüz adete de indirse, bunu TikTok hesabımda da söyledim. Luna arzını yüz adet olsa bile Luna bir sent bile olmayacak. Yapmazlar. Arkadaşlar şimdi bir kripto para biriminin batması ayrı bir durum. Çökmesi ayrı bir durum. Meydana bir hata gelmesi ayrı bir durum. Dolandırmak çok ayrı bir durum. Üstüne basa basa söyledim. Dedim ki arkadaşlar Luna yasal olarak dolandırdı. Ceza almamak için. Tamam mı?
Bu fikrim on sene sonra da değişmeyecek. Çünkü Luna arkadaşlar bir senti bırakın bir Türk lirası bile olmayacak. Bana istediğiniz kadar linç, linç girişiminde bulunun. Hatta şöyle söyleyeyim sizlere. Ben sizlere e, doğruları söyleyip yani yalan söyle, tamam yalan söyleyebilirim ya, Luna coin yakımı gerçekleştirecek. Şundaki keyfe bak. Papi Luna coin yakımı gerçekleştirecek. Binance öyle coin yakacak. İşte e, her an sıfır nokta iki sıfır on beş sent olabilir, üç sıfır atabilir, bir sent olabilir diyebilirim. Yalan dolan haber yaparak sizi pofpoflayabilirim. Ama yalan dolan haber yapıp teşekkürlerinizi alacağıma doğruları söylerim. Linç girişiminde bulunun, kabul ederim. Çünkü ben diğerleri gibi yalan söylemek istemiyorum. Luna yükselecekmiş, bir dolar olacakmış, eski seviyesine gelecekmiş, iki dolar olacakmış, coin yaktığı zaman üç sıfır atacakmış. Bunlar yalan dolan hikaye, inanmayın.